Firmalarda faaliyet olmaması durumunda sıfır beyanname verme yükümlülüğü vergi mevzuatında belirtilmiş ve Anayasa Mahkemesi tarafından onaylanmıştır.
İşadamları basitleştirilmiş vergi sisteminde olan firmaları için boş beyanname raporları nasıl vermelidir? Bu tür raporlar nerelere ve nasıl gönderilir?
Basitleştirilmiş vergi sistemine ilişkin boş beyanname raporları kayıt yerindeki vergi dairesine verilir. Bireysel girişimciler için bu ikamet ettiği adresindeki vergi dairesidir. Şirketler için ise tüzel kişiliğin tescil edildiği adresin bağlı olduğu vergi dairesidir.
Basitleştirilmiş vergilendirme sistemindeki firmalar ve bireysel girişimciler için boş beyanname raporları yılda bir kez verilir ve bu vergi beyannamesi kuruluşun bulunduğu yerde veya bireysel girişimcinin ikamet ettiği yerde ve işletmeler süresi dolan vergi dönemini takip eden yılın 31 Mart tarihine kadar, bireysel girişimciler ise en geç 30 Nisan'a kadar sunmakla mükelleftir. Fakat bu genel kuralın bir takım istisnaları vardır.
Bazı durumlarda beyanname 3 ayda bir sunulmalıdır. Örneğin bir şirketin ayda bir faaliyete başlaması ve faaliyetlerini bitirmesi, bir limited şirketin tasfiye edilmesi ya da bireysel bir girişimcinin kapatılması durumlarında vergi beyannamesi vergi makamlarının bildirim tarihi olan sonraki ayın 25'inden geç olmamak üzere sunulur. Peki basitleştirilmiş vergi sistemi ile ilgili beyannameler vergi dairesine nasıl sunulur?
Beyanname 3 şekilde verilebilmektedir. 1. İlgili hazırlanmış evraklarla vergi dairesine bizzat firma yetkilisi veya vekaletname ile iletilmesi ya da gönderi makbuzunun saklanması koşuluyla posta yoluyla.
2. Elektronik imza sistemi aracılığı ile vergi dairesine web sitesi üzerinden elektronik olarak.
3. Yine elektronik imza sistemi aracılığıyla beyanname hizmeti sunan uzman operatörlerin yardımı ile elektronik formatta.
2020 yılı için finansal beyannamelerin son verilme tarihi en geç 31 Mart 2021'dir. Kural olarak boş beyanname raporları basitleştirilmiş formlarda bilanço ve finansal sonuç tablosu olarak sunulur. Raporları barkodsuz olarak göndermek mümkün mü?
Basitleştirilmiş vergi sistemi kapsamındaki bir beyannamelerin verilmemesinin cezası genellikle bireysel girişimciler ve şirketler için 1000 rubledir ve buna ek olarak son beyanname tarihinden itibaren 10 iş günü içinde bireysel girişimci veya şirketin banka hesabının bloke edilmesidir. Ayrıca mali tablolar sunulmazsa her sunulmayan belge için 200 ruble ödenir.
Firmanız için sıfır beyannamelerin verilmesi veya muhasebenizin eksiksiz olarak tutulması gerekiyor ise 2004 yılından beri yerli ve yabancı firmalarla çalışan RosCo şirketi ile iletişime geçmekten çekinmeyin. Tüm iletişim bilgilerini web sitemizde bulabilir veya bu videonun yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz.
RosCo, işinizde profesyonellere güvenin.
Gelir ve gider defterleri vergi dairesine verilmektedir. Yalnızca vergi makamlarının talebi üzerine ibraz edilmesi gerekir ve ortalama personel sayısına ilişkin bilgiler yılda bir kez en geç raporlamayı izleyen yılın 20 Ocağı'na kadar sunulmaktadır.
Konuyla ilgili tüm söyleyeceklerimiz bunlar mı?
Tabii ki değil.
Sonraki videoda sosyal sigorta, emeklilik fonu, bireysel gelirle ilgili boş beyanname raporlamaları hakkında konuşacağız.
Yeni güncellemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dikkatli olun, RosCo ile olun.